Yeni bir videodan, yeni bir F1 2021 My Team kariyeri bölümünden herkese merhabalar. Ford Shelby F1 2021 My Team kariyerine Imola ile devam ediyoruz. Önceki bölümde Bahreyn'de sezona çok güzel bir start vermiştik. Yarışı kazanmıştık ve Lewis Hamilton'ı pist üzerinde geçerek galibiyete ulaşmıştık. Bakalım bu hafta sonu neler yapacağız? Bu bölümde yine güzel bir kapışma göreceğimizi düşünüyorum. Geçen seneye göre çok iyi bir başlangıç yaptık seyir zevki anlamında. Yine önümüzdeki günlerde F1 gelişmeleri ve F1 2022 hakkındaki videoları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız yeni videolar geldiğinde bildirim alırsınız. Ve tabii ki videoya da beğeni bekliyorum. Ve ayrıyeten beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çok iyi olur. Instagram tarafında da takibinizi bekliyorum. Ayrıyeten Discord sunucumuza da gelebilirsiniz açıklama kısmındaki linkten. Önümüzdeki F1 sezonunda Discord sunucumuz biraz daha iyi olacaktır. Evet, şimdi Q2 seansını tamamlıyoruz. Son sektördeki en iyi dereceyle. Bu arada sizler için bir mod önerisinde bulunacağım. BVT Mercedes ortaklığında yapılmış bir mod var. Eğer ki bu modu kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Bu şekilde de bir mod önerisi yapmış olayım. Şimdi Q3 seansında pole pozisyonu kapışmasındayız. Bakalım bu hafta sonu pole alabilecek miyiz? Önceki hafta Bahreyn'de Lewis Hamilton bizi sıralama seansında mağlup etmişti. Fakat yarışta biz daha üstün olan taraftık. Yarış hızı konusunda Hamilton'a göre daha iyi bir iş çıkartmıştık. Bu hafta sonu pole almaya çalışacağız. Evet, turumuzun sonlarındayız ve şimdilik 4. sıra. Son kez piste çıkıyoruz ve yağmur beklentisi var seansın sonlarında. Biraz erken piste çıkış yaptım çünkü seansın sonunda gelecek olan yağmuru hesaba kattığımızda erken piste çıkmak çok daha avantajlı. Bu şekilde diğer rakiplerimizin önüne geçebiliriz. İkinci sektörde 0.2 saniyelik bir kazanç var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ferrari bu sene motor kısmında çok geriye düşmüş. Şasi ve aerodinami bölümünde en iyi araçlar arasında ama motor konusunda bayağı bir geriye düşmüşler. Şu anda da gördüğünüz üzere aynı 2020 sezonu gibi olmuş. Evet, DRS'yi açıyoruz ve son sektördeki en iyi dereceyle 1.11.267.
You've just put in the fastest lap. Good job.
Yes, guys. Yes, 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 yes. That's what I'm talking about.
For tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Şu anda geçici olarak pole'deyiz ve muhtemelen kalıcı olacak. Evet, binde 50 ile Lewis Hamilton'ı mağlup ediyoruz.
The owner-driver, Hamilton, and Valtteri, always a man with plenty of racing experience, joins me in the commentary box.
Yağmurun gelmesi bizim işimize yaradı seansın son bölümünde.
Today it's Anthony Davidson.
Yarışa yine ilk çizgiden başlıyoruz ama önceki yarışta Mercedes ve Red Bull'lar oldukça yakındı bize.
Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
Bu hafta sonu da benzer bir tablo göreceğiz muhtemelen.
Well, the throttle goes both <laughs> ways, Crofty.
Bu iki takım iyi bir temele sahip.
You've got to have the discipline not to try and win the race on the first lap, so always be prepared to lift early and give those around you more space.
Geçen sene olduğu gibi sezonun ilerleyen bölümlerinde gelişme gösterebilir. Bunu da eklemiş olayım.
Trying to be the
Completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Bottas, Perez, Max Verstappen and Norris, Gasly, Sainz, Ricciardo and Charles Leclerc, Tsunoda, Matsushita, Antonio Giovinazzi and Ocon, Russell, Stroll, Robert Shwartzman and Nicholas Latifi, Zhou, Raikkonen.
Ama bu sene şakamız yok. İlk çizgideyiz. 3. sırada Valtteri Bottas, 4 Sergio Perez, 5. sırada Verstappen, 6 Lando Norris, 7 Pierre Gasly, 8 Carlos Sainz, 9 Ricciardo ve 10. sırada Charles Leclerc. İlk 10 bu şekilde sıralanmış. Ferrari motor değişimi sonrasında kurallar arasında bayağı bir geriye düşmüş. Yani beklentilerin bayağı bir altında. Fakat şasi ve ayrı olarak oldukça iyi bir araç. Belki de Monaco gibi pistlerde daha iyi olduğunu görebiliriz. Ferrari'nin tek pit beklentisi var normal şartlar altında. Evet, 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Imola'da Lewis Hamilton yanımızda ve iyi bir start alamadık yine. Önceki yarışta olduğu gibi biraz yavaş kalkıyoruz. Lewis Hamilton geçti Valtteri Bottas'ta. Öne doğru atıldı. Arka taraftan Max Verstappen'in geldiğini görüyoruz. Sergio Perez de çok yakın. 5. sıraya düşmek üzereyiz. Verstappen'e karşı yerimizi korumaya çalışıyoruz. Max Verstappen'in önünde kalmamız şart. Diğer bir Porsche Red Bull pilotuna da geçilirsek bayağı bir sıkıntı yaşardık ama şimdilik yerimizi koruyoruz ilk sektör sonunda. Perez ve Bottas ikilisi önümüzde. Önceki yarışta Sergio Perez yine çok iyi bir çıkış yakalamıştı ama erken pit hamlesi gelmişti.
The virtual safety car has been deployed.
Kanat hasarı nedeniyle sanal güvenlik aracı.
Slow down and maintain a positive delta. There's been an incident resulting in a high level of debris on the track.
Neden çıktığını bilmiyorum. Şu anda hiçbir temas yok. İlginç bir sanal güvenlik aracı periyodu göreceğiz. Ve evet, Valtteri Bottas pitte. Önceki yarışta Sergio Perez'in yaptığı gibi Bottas da bu kez ön kanat değişimi için pite geldi. Muhtemelen Perez'le arasında ufak bir temas yaşandı ve yapay zeka zaten bu konuda oldukça sıkıntılı. Güvenlik aracı, sanal güvenlik aracı bitmek üzere, her an bitebilir. Ve evet, yarış tekrar başlamak üzere.
VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Sergio Perez'in peşindeyiz. Geçen sene burada Ford'la Ferrari mücadelesi görmüştük.
Green flag.
Bu sene maalesef ki bunu göremeyeceğiz gibi. Çünkü Ferrari beklenenden daha geriye düşmüş. Kural değişikliklerine iyi adapte olamamış İtalyan takım. Fakat biz önceki sezon tüm gelişim kaynağımızı zaten araç maksimumda olduğu için önümüzdeki sezona aktarmıştık. Yapay zeka bu konuda biraz çuvallamış derken Max Verstappen ikinci sektör sonunda iyi bir ivmeyle geldi ve diğer bir Porsche Red Bull pilotuna geçiliyoruz.
Dördüncü sıra. Fakat oldukça yakınız. Karşı atak çabası muhtemelen olacaktır. Son iki viraja doğru geliyoruz. Max Verstappen burada galibiyete ulaşmıştı gerçek hayatta. Bakalım bugün neler göreceğiz. Red Bull tarafında Lewis Hamilton 1.17.902 derken Verstappen 1.17.752.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Porsche Red Bull ortaklığının iyi bir temeli var. İlk viraja doğru geliyoruz. Tamburello şikanında. İçeriye doğru bir bakış attık ama gerçekçi bir atak şansımız yoktu. Şimdi tekrar ikinci şikana doğru gidiyoruz. İçeriden kendimizi gösterdik. Max Verstappen pes etmedi. Ufak da bir temas. İlk sektör sonlarına doğru geliyoruz. Dış taraftan gelmeye devam edeceğiz. Verstappen'e karşı ve yerini korudu. Şimdi tekrar tepeye tırmanıyoruz. Hava koridorundan faydalandık. İçeriye doğru girecektik ama Max Verstappen önümüzü güzel bir şekilde kapattı. Yarışın başlangıcında yine güzel bir mücadele görüyoruz pist üzerinde. Red Bull'un bu şekilde iyi olması güzel. Çünkü sezon arası gelişimle, sezon içi gelişimle geçen sene bayağı bir hızlanmıştı takım. Bu sene de aynısını görebiliriz. Son virajlara doğru geliyoruz. Porsche'ye karşı bu kez DRS ile kolay bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. 1.14.229. Şimdi DRS'yi açıyoruz ve zorlanmadan Verstappen'in önündeyiz. Sırada takım arkadaşı Sergio Perez, sonrasında Lewis Hamilton. Önceki yarışta yine Sergio Perez'in ön tarafta mücadele ettiğini görecektik ama erken pite girmişti saçma şekilde. DRS mesafesine gelmeye çalışıyoruz. Şu anda 0.8 saniyelik bir fark söz konusu. Start finish düzlüğünde geçebiliriz. Bu sene motor tarafında bayağı bir güç kazandık önceki seneye göre. Bu konuda gelişim gösterdik. DRS'yi açıyoruz ancak geçemeyeceğiz gibi sanki. 1.13.975. Muhtemelen geçiş yapmak 6. tura kalacak bizim için. Tamburello şikanında arka tarafta kaldığımız kesinleşti. Ve arka tarafta Pierre Gasly McLaren'in peşinde. Aslında hız olarak Pierre Gasly çok iyi ama sıralama seansında tempo tutamadı ve bu nedenle geride kaldı. Şimdi tekrar tırmanmaya çalışacak Fransız pilot.
Verstappen de yarım saniye farkla peşimizde. Yani öyle çok fazla arayı açamadık. Biraz dışarıya doğru taşıyoruz. Virajda sıkıntı yaşadık. Sonraki yarış olan Portekiz yine güzel geçebilir pistin yapısı gereği. İkinci sezonda Audi kariyerinde güzel bir yarış görmüştük. Yarım saniyelik farkla bu kez daha yakınız Perez'e. Şimdi daha kolay şekilde geçeceğiz. Arkadan kayma yaşadı start finish düzlüğüne çıkarken. DRS'yi açıyoruz. Hava koridorundan faydalandık. Dış taraftan gelerek Sergio Perez'in önündeyiz. İkinci sıraya tekrar çıkmayı başarıyoruz yarışın 6. turunda.
Brilliant. Nice move.
Şimdi sadece Lewis Hamilton önümüzde. Takım arkadaşımızla baş başa kalacağız. 7. turdayız. Fark 2.5 saniye. Arka tarafta Max Verstappen Sergio Perez'e karşı atağa kalktı. Ve Tamburello şikanında öne doğru geçmeyi başardı. Çok zorlanmadı takım arkadaşına karşı. 8. turda son sektörde en iyi derece. Fark 2.4 saniye. Hamilton'a çok yaklaşamadık. Bize göre daha hızlı. Şu anda görünen o. Bahreyn'de olduğu kadar hızlı değiliz Hamilton'a göre. Takım arkadaşımız Hamilton pitte.
Lewis is in the pits.
8. turda erken bir pit hamlesi görüyoruz.
We're approaching the pit window.
Biraz garip geldi bana açıkçası.
You'll be on the mediums.
10. 11. turda pit yaparak orta lastiklere geçiş yapsalar tek pitle yarış bitebilirdi. Bu kez iki pit yapacaklar gördüğüm kadarıyla. 10. turda biz de pite geliyoruz. Orta lastiklere geçiş yapacağız. Duruma göre yarışın son bölümünde yumuşak lastiklere geçme şansımız olacak böylelikle. Önceki yarışta Bahreyn'de yumuşak yumuşak sonrasında orta lastiklere geçiş yapmıştık. Bugün yine benzer bir strateji yapacağız. Evet, Hamilton zaten geçecek. O geçti. Shwartzman'ın peşinde. 12. olarak yarışa döneceğiz.
Only one stop to go. One stop left in this strategy.
Bu sene Audi'lerde o kadar iyi değil. Yani o kadar marka getiriyoruz ama maalesef oyun bu takımları geliştirmiyor.
Lewis is ahead of you. They're on fresh mediums. Their tyres are one lap old.
Yani ilk sezon neyse yine aynısı.
We think they've got one more stop. The time last lap was a 1 minute 14.3.
Geçen senenin sonlarında biraz hareketlenme olmuştu ama yine aynı. Yani bu konuda kesinlikle bir gelişme gerekiyor 2022 oyununda. Ki ben yapay zekanın gelişim seviyesini maksimum noktaya çıkarttım ki daha zevkli yarışlar görelim. Ona rağmen bu şekilde.
Belirli araçlar ve takımlar yine önde. Orta grup, son grup yine aynı şekilde. Hiçbir değişiklik yok. Önde Mercedes, Red Bull, sonrasında işte biz varız. McLaren'ler yakın. Ferrari biraz geride, Alpine geride, Aston Martin geride. Bu şekilde durumlar devam ediyor ne yazık. Evet, 13. turdayız ama fark 5.5 saniye. Şu anda yarış biraz stabil hale dönüştü. Arka taraftaki Verstappen, Lando Norris ve Pierre Gasly gibi isimler tek pit yapacağı için yarışın son bölümünde tekrar atağa kalkmak zorundayız. 19. tura giriyoruz ve fark 6.4 saniye. Lewis Hamilton bu hafta sonu gerçekten hızlı. Çok fazla zorluyorum ama yaklaşamadık maalesef. Arka tarafta Pierre Gasly ve Max Verstappen mücadelesi. Pierre Gasly temas yaşasa da Max Verstappen'i geçmek üzere ve önünü açmış oldu Fransız pilot. Eski iki takım arkadaşının mücadelesi. Ve bu arada biz de Kimi Raikkonen'e tur bindirdik. Alonso ve Vettel emekli oldu ama Raikkonen halen daha devam ediyor. Gerçekten oldukça ilginç. 21. turdayız ve Lewis Hamilton pitte yarışın son kez son piti için pite geldi. 7 kez dünya şampiyonu. Geçen sene Mercedes'te aradığını bulamamıştı. Bu sene ona galibiyet için savaşan, şampiyonluk için savaşan bir araç vermiş durumdayız. Şimdi bakalım, biz de muhtemelen bir tur sonra pite geleceğiz yumuşak lastikler için. Yarışın son bölümünde atağa kalkacağız Hamilton'a karşı. Evet, Lewis Hamilton pist üzerinde Sergio Perez'i geçti. Yeni lastikler ve araç farkıyla zorlanmadı Perez'e karşı. Pite geliyoruz. 22. turun sonunda son kez pitteyiz. Yumuşak lastiklere geçiş yapacağız. 2.2 saniye.
Release, release.
Oldukça hızlı bir pit stop servisi. Geçiş yapmamız gerekecek. 6. sıraya düşeceğiz. Matsushita gelecek. Ona da geçilirsek bayağı bir sıkıntı.
That was our last stop.
Geçildik maalesef ama Lando Norris en azından arkamızda.
No more scheduled pit stops.
Önümüzde 6 araç var. Perez ve Matsushita kolayca geçilecek isimler. Tsunoda yine aynı şekilde. Bu lastik farkıyla ve araç farkıyla çok zorlanmayız ve yarışın son bölümünde Hamilton'a karşı atağa kalkma şansımız olacak.
Evet, McLaren pilotu Matsushita'nın peşindeyiz. İkinci sektör sonlarında geçebilirsek güzel olacak ama şu anda öyle bir durum yok gibi. Yumuşak lastikler bayağı bir avantaj sağlayacak bize. DRS alacağız start finish düzlüğünde. Sergio Perez ve Tsunoda ikilisi 4 saniye civarında önde. Son viraj. McLaren'in hava koridoruna gireceğiz. DRS'ye bile gerek yok ama DRS ile beraber zorlanmadan geçiyoruz. Şimdi işte zorlamaya başlıyoruz.
Nice work, that brings you up a place.
Önümüzde 7 tur var. 7 tur boyunca 7 tane sıralama seansı turu atmak zorundayız. Ön taraftaki isimleri geçmek istiyorsak. 3.5 saniye. İlk sektörde en iyi derece mor sektörle tura başlıyoruz. Mor sektör derecesiyle 25. turdayız. Yani şu sezonda Ford Ferrari mücadelesi çok güzel olurdu ama maalesef kural değişimleri bayağı bir sıkıntı çıkarttı Scuderia Ferrari'ye. İkinci sektörde 0.6 saniye kazancımız var.
Okay, gap ahead is 2.9 seconds.
En hızlı zaman derecesi gelecek gibi. Bu arada Jeff'i de susturuyorum çünkü bayağı bir konuşmaya başladı artık.
Copy that.
Yarışın son bölümünde odaklanmamız gerekecek. 2 saniye. 1.8, 1.7, 1.8 ve en hızlı tur 1.12.823. En hızlı turu atıyoruz. 26. turda Tsunoda'nın DRS mesafesine geldik. Her iki Red Bull pilotunu da burada geçersek çok iyi olacaktır. Yani Red Bull'un pilotlarından bahsediyorum. AlphaTauri ve Red Bull'un pilotları ortak kontratlara sahip oluyorlar. Start finish düzlüğünde Tsunoda DRS'ye sahip ama biz çok yüksek bir hız farkıyla geliyoruz. 345 kilometre ve Sergio Perez'i de geçeceğiz neredeyse. Sergio Perez'i de geçecektik. DRS ve hava koridoruyla neredeyse öne doğru atılacaktık ama şimdi tekrar geliyoruz Perez'e karşı ikinci şikanda. Fakat Sergio Perez Abu Dhabi'de yaptığı savunmayı bize de yapıyor. Önde kalmaya devam ediyor şu anda 3. sırada. Podyumun son basamağı için büyük bir direniş görüyoruz. Sergio Perez'den yarışın lideri Pierre Gasly. İkinci sırada Lewis Hamilton var. Eğer ki Sergio Perez'i geçersek Lewis Hamilton'ı yakalayabiliriz.
İkinci sektör sonunda fark 0.3 saniye. Lewis Hamilton'ı geçersek sonrasında Pierre Gasly'yi geçmek daha kolay. Lastik farkı nedeniyle bayağı bir yaklaştık bu arada Sergio Perez'e. Son virajlara doğru giderken arka tarafta sarı bayraklar ve George Russell yarış dışı. George Russell yarış dışı. Ne yaşanmış bakıyoruz. Charles Leclerc'e arka taraftan bodoslama şekilde dalmış. Leclerc'in aracında hiçbir sorun yok ama işte yani oyunun yine eksikliğini görüyoruz. Güvenlik aracı geldi. Bu pek iyi olmadı. Yani Sergio Perez'i geçeriz ama sonrası biraz zor. Evet, Pierre Gasly'nin kontrolü altında konvoy. Önümüzde tur yemiş birkaç araç var. Umuyorum ki hemen çekilirler. Lewis Hamilton ve Pierre Gasly baş başa kalacak. Hamilton'ın lastik avantajı var. Yarışın son bölümünde güzel bir pist üzeri savaş gelecek. Biz Sergio Perez'i geçmeye çalışacağız. Takım arkadaşımız da Pierre Gasly'nin peşinde olacak. Güvenlik aracı içeri girdi. Yarış tekrar başladı. Yeşil bayrak altında. Sergio Perez'e karşı dış taraftan geliyoruz. Ön tarafta Schumacher ve Raikkonen. Sergio Perez'in önüne geçtiler. İstemeden de olsa. Lewis Hamilton önde. Pierre Gasly'ye karşı Tamburello şikanında içeriye doğru daldı ve temasla beraber yarışın liderliğine yükselmek üzere Lewis Hamilton lider. Imola'da liderliğe yükseldi takım arkadaşımız. Biz de Sergio Perez'i geçmiştik ama Sergio Perez'den karşı atak var. Karşı atak var. İlk sektör sonunda yerimizi koruyoruz. Bizim için sıradaki hedef Pierre Gasly. Bitmiş ve yavaş lastiklerine rağmen gayet iyi bir direniş gördük Sergio Perez tarafında. Maalesef yarışın son bölümü bizim için şanssızdı ve Pierre Gasly için de aynısını söylemek mümkün. Yarış galibiyetini kaybetti Fransız pilot. Sezona çok formda şekilde başladı. Şu anda iki Ford pilotunun seviyesinde olan tek pilot gibi. Umuyorum ki Mercedes güzel bir araç sunabilir bu genç yeteneğe. Şimdi start finish düzlüğünde hava koridoruyla Pierre Gasly'ye karşı dış taraftan geliyoruz. Son anda duvara doğru sıkıştırdı bizi. Neredeyse yarış dışı kalacaktık. Çok tehlikeli bir an. İlk virajda ikinci sıraya çıkıyoruz. Bu saatten sonra önde kalacağımız kesin gibi. Gerçekten tehlikeli bir an. İç bölümde temas yaşayacaktık.
Evet, yarışın son virajını döndük. Lewis Hamilton galibiyete ulaştı. Biz ise hafta sonunu 19 puanla tamamlıyoruz.
Okay. They are so lucky. A little.
Evet, Lewis Hamilton yeni
To achieve this win.
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
takımında galibiyete ulaştı ve sezonun ilerleyen
I think their ability to keep their
Top three
noktalarında
cool.
making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
bize sadece bir fragman olduğunu gösteriyor yine bu. Bu üçlüyü daha yakın şekilde göreceğimiz kesin gibi bence.
Top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today.
Red Bull'da biraz gelişirse işte o zaman her şey çok daha iyi olacaktır.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Ricciardo ve George Russell.
Who do you pick?
Yarış dışı Ricciardo. Mekanik sorunla yarış dışı kaldı.
Yuki Tsunoda gets my vote today.
Onun dışında bir şey yok.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Pilotlar Şampiyonası'nda 2 puanlık bir avantajımız var.
The current leaders continue to extend their lead at the top.
Takımlar Şampiyonası'nda daha öndeyiz. Evet, bu şekilde bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Böylelikle yeni F1 haberlerini kaçırmamış olursunuz. Ve aynı zamanda beni Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.